Aslı Enver bir süredir ünlü bir markanın yöneticisi olan Berkin Gökbudak'la beraberlik yaşıyordu. Güzel oyuncu ilişkisiyle ilgili de ilk kez geçen haftalarda açıklama yapmıştı.
Berkin Bey'le de beraberliğiniz vardı.
Göreceğiz.
Devam ediyor mu?
Evet, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor peki?
İyi gidiyor, teşekkür ederim.
Hiç konuşamadık, sizi görüntüleyemedik. Nasıl tanıştınız? Nasıl başladı?
Çok kısa konuşsaydık aslanım, kaçmayalım.
Sağ ol. Ya vallahi trafiğe kalıyorum. Acayip sıkışıyor trafik.
Nasıl gidiyor birliktelik, ondan bahsedelim.
İyi, süper.
Nasıl tanışmıştınız peki?
Nasıl tanıştınız?
<laughs> Teşekkürler.
Hani apayrı sektörlerin insanısınız o yüzden.
Kolay. Teşekkürler.
İyi günler.
Berkin Gökbudak'la her yerde el ele göz göze olduğu konuşulan Enver cephesinden bugün güzel haber geldi. Aslı Enver hayatının en anlamlı imzalarından birini attı ve mutlu bir beraberlik yaşadığı Berkin Gökbudak'la sessiz sedasız evlendi. Ünlü oyuncu evinin bahçesinde az sayıda kişiyi davet ettiği sade bir törenle evlendi. Nikahta çiftin şahitliğini yapımcı Saner Ayar'la Cihan Birkan Sokullu ile yaptığı ilk evliliği 3 yıl süren Aslı Enver, nikah paylaşımlarının ardından Ara Güler'in şu sözünü yayınladı. Rastgele çekilen fotoğraflar daha güzel çıkar. Tesadüfen tanışılan insanlarla daha mutlu oluruz. Kıyıda köşede uyuklamak uykunun en tatlısıdır. Plansız geziler daha güzeldir. Her şeyin kendiliğinden olanı güzel.